Batırık tarifi. beş kişilik batırık tarifimiz için beş çay bardağı düğürcümüzü koyuyoruz. Daha sonra suyumuzu ilave ediyoruz. İsteğe göre domates konservesi koyuyoruz. Daha sonra do- domates kurusu koyuyoruz. dört kaşık domates kurusu kırmızı koyuyoruz. Daha sonra pul biberimizle tuzumuzu ilave ediyoruz. dört e, bar, şey kaşık e, fıstığımızı koyuyoruz.
Sonra tavuk yedik. Ne zaman açtım?
Bir tutam maydanoz, birazcık e, feslikan, e, sonra domates ve küçük bir tane soğanımızı robottan geçireceğiz. Biz konserve kullandığımız için bir tane e, domates kullandık. Böyle ovuyoruz. E, birazcık parçaladığımız domateslerimizi ve soğanlarımızı şimdi robottan geçiriyoruz. Şimdi ilave ediyoruz. İsteğe göre kaşığın ucunda biber salçası koyuyoruz. Şimdi biraz köfte koyuyoruz üstüne. Düğürcüklerimiz inceldi. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi e, istersek ekşi, nar ekşisi, istersek de limon koyabiliriz. Son olarak da domatesle salatalığını ilave ediyoruz. Kaselere katıyoruz. Son halimiz böyle. Ee, yanına biraz bir şeyler de koyabiliriz.
Bir şeyler.
Afiyetle yiyoruz.
Bir şey.